Merhabalar. Kişisel Finans Okulu olarak paranın ne olduğu ve finansal tarihin kısa bir geçmişiyle ilgili video hazırladık. Ekmek, nakit, teklik, mangır, servet, kazanç, akçe, metelik, adına ne derseniz deyin, para önemlidir. Hristiyanlar için para aşkı tüm kötülüklerin anasıdır. Komutanlar için savaşın payandası, devrimciler için işçinin parangasıdır. Peki para tam olarak nedir? İspanyol fatihlerin zannettiği gibi gümüşten bir dağ mıdır? Ya da salt kil tabletler ve basılı kağıtlar. Yeterli midir bunlar parayı açıklamaya? Nasıl oldu da paranın büyük kısmının görünmez olup bilgisayar ekranlarından rakamlara dönüştüğü bir dünyada yaşamaya başladık? Para nereden geldi ve nereye kayboldu? Paranın yükselişi insanın yükselmesi için elzemdir. Finansal yaratıcılık, borca batmış ailelerin kanlarının sülüklerce emilmesi ya da dul ve yetimlerin tasarruflarıyla kumar oynatılmasından ziyade insanın sefil mevcudiyetinden bugünkü baş döndürücü maddi refaha ilerleyişindeki vazgeçilmez etkendir. Borç ve alacak kavramlarının evrimi en az kadim Babil'den günümüze Hong Kong'una kadar zaman içinde ortaya çıkan teknolojik buluşlar kadar önemlidir. Bankalar ve tahvil piyasaları İtalyan Rönesansı'nın şaşasına maddi kaynak temin etmişlerdir. Kurumsal finans hem Hollanda hem de İngiliz imparatorluklarının vazgeçilmez esasıdır. bin sekiz yüz seksenlerde dünyanın en zengin altıncı ülkesi olan Arjantin'i bin dokuz yüz seksenlerde enflasyon nedeniyle çökmenin eşiğine getiren finansal ahmaklık, yok edici bir temerrüt ve devalüasyon çemberidir. Bizi takip ettiğiniz sürece dünyanın en güvenli ülkelerinde yaşayanların paradoksal olarak neden en fazla sigortalanmış olanlar olduklarını anlayacaksınız. İngilizce konuşan insanların ne zaman ve neden ev alıp satmak ile ilgili özel bir takıntı geliştirdiklerini keşfedeceksiniz. Belki en önemlisi, finansın, küreselleşmenin diğer birçok etkeniyle birlikte Çin'i Amerika'nın bankeri haline getirerek çığır açan önemli bir değişim, kapitalist borçluya komünist alacaklı, gelişmiş ve yükselen piyasalar arasındaki eski ayrımı nasıl bulanıklaştırdığını göreceksiniz. Finans gezegeni, dünya gezegenini cüceleştirmeye başlamıştı. Finans gezegeni dünyadan daha hızlı dönüyordu. Her gün üç nokta bir trilyon dolar döviz piyasalarında el değiştirmişti. Her ay beş nokta sekiz trilyon dolar küresel borsalarda el değiştiriyordu. Her haftanın, her gününün, her saatinin, her dakikası birileri bir yerlerde işlem yapıyordu ve sürekli yeni finansal yaşam formları ortaya çıkıyordu. Örneğin iki bin altıda kaldıraçlı yani borç ile finanse edilen şirket alımları yedi yüz elli üç milyar dolara fırlamıştı.
Mevcut menkul kıymet ya da işlemlerden türetilen faiz takası, kredi temerrüt takası gibi türev ürünler daha da hızlı büyümüş ve iki bin altı sonunda kamu arzları dışındaki tüm tezgah üstü türev ürünlerin itibari değeri dört yüz trilyon doları aşmıştır. bin dokuz yüz seksenlerden önce bu tür şeyler bilinmezdi. Gelişmelerle birlikte yeni kurumlar da ortaya çıkmaya başladı. İlk hedge fon bin dokuz yüz kırklarda kurulmuştu ve bin dokuz yüz doksan gibi yakın bir süre önce toplam büyüklükleri otuz sekiz nokta dokuz milyar dolar olan sadece altı yüz on adet fon vardı. iki bin altının sonuna geldiğimizde ise fonların sayısı dokuz bin dört yüz altmış ikiye, yönettikleri büyüklük ise bir buçuk trilyon dolara ulaşmıştı. Küresel finansın aralıksız yükselişini engelleyemeyeceği düşünülüyordu. Ne New York ve Londra'daki terörist saldırılar, ne Orta Doğu'daki savaş, ne de küresel iklim değişikliği, Dünya Ticaret Merkezi'nin çökmesi, Afganistan ve Irak'ın işgali ile aşırı meteorolojik olaylardaki artışa rağmen iki bin birin sonundan iki bin yedinin ortasına kadar geçen süre devam eden finansal büyüme ile anılmıştır. on bir Eylül'ün hemen arkasından Dow Jones Endeksi yüzde on dört değer kaybetti. Fakat takip eden iki ay içinde on bir Eylül seviyesine geri ulaştı. Dahası iki bin iki Amerikan hisse senedi yatırımcılar için kötü bir yıl olsa da takip eden dönemde piyasalar yükselmeye devam etti. Ve iki bin altı sonbaharında daha önceki zirveyi dotcom dönemindeki doruk aştı. iki bin yedi Ekim ayının başlarında Dow Jones Endeksi geride bırakılan beş yıl içindeki en yüksek noktanın iki katına ulaşmıştı. Amerikan borsasının performansı bir istisna değildi. otuz bir Temmuz iki bin yediye kadar tüm dünya borsaları yıllık bazda iki haneli getiriler sağladılar. Yükselen piyasaların tahvilleri de hızla yükseldi ve İngilizce konuşulan ülkelerinkiler başta olmak üzere emlak piyasaları ciddi değer artışlarına sahne oldu. Para tamamıyla yok olmadan önce ne zaman metalden kağıda dönüştü? Uzun vadeli faiz oranları belirleyerek tahvil piyasasının dünyayı yönettiği doğru mudur? Merkez bankalarının borsalardaki şişme ve sönmelerde oynadıkları rol nedir? Neden sigorta riskten korunmanın en iyi yolu olmak zorunda değildir? İnsanlar gayrimenkule yatırmanın faydalarını abartıyorlar mı? Küresel finansal istikrar Çin ve Amerika'nın ekonomik olarak karşılıklı bağımlı hale gelmeleriyle tesis edilebilir mi? Yoksa tamamen bir hayal midir?
Yoksulluk, açgözlü finansçıların fakirleri sömürmesinin bir sonucu değildir. Yoksulluk daha ziyade finansal kurumların eksikliğiyle, <coughs> bankaların varlığı ile değil yokluğu ile ilgilidir. Borçlananlar ancak verimli bir kredi ağına erişimleri olduğunda tefecilerin pençesinden kaçabilirler ve tasarruf sahipleri paralarını güvenilir bankalara yatırabildiği sürece para atıllıktan üretime ya da zenginden fakire yönelmiş olur. İşlerin iyi gittiği dönemlerde duyulan coşku işler sarpa sarınca yerini derin bir buhrana bırakabilir. Ani artışlar ve çöküşler temelde duygusal oynaklığımızın ürünleridir. Finans aynı zamanda aramızdaki farklılıkları da körüklüyor, şanslı ve zeki olanı zenginleştirirken şanssız ve pek zeki olmayanları yoksullaştırıyor. Finansal küreselleşme üç yüz yılı aşan ayrışmadan sonra dünyanın artık zengin gelişmiş ülkeler ve yoksul az gelişmiş ülkeler olarak bölünemeyeceği anlamına gelir. Finansal piyasalar daha da entegre hale geldikçe yaşadığı yerden bağımsız olarak finansal bilgiye sahip olanlar daha büyük fırsatlar yakalarken finansal bilgisi olmayanların aşağı doğru sürüklenme riski artıyor. Dünyada gelir dağılımı kesinlikle eşit değildir. Çünkü sermayenin sağladığı kazanç vasıfsız ya da yarı kalifiye iş gücünün sağladığı getiriye göre daha fazla artmıştır. Biliyor olmanın ödülü hiçbir zaman bu kadar büyük, finansal bilgisizliğin cezası ise hiç bu kadar sert olmamıştı. Hiçbir komünist devlet, Kuzey Kore bile parayı ortadan kaldırmayı uygulanabilir bulmamıştır. İspanyolların anlamadığı kıymetli metallerin değerinin mutlak olmadığıdır. Para karşınızdaki onun için ne vermeyi kabul ediyorsa o kadar değerlidir. Bolluğu bir toplumu daha zengin hale getirmez ama parayı basma yetkisini tek elinde bulunduran yönetimi zenginleştirebilir. Diğer değişkenler sabit kalmak koşuluyla paranın artması sadece fiyatları artırır. Para metal parçası değildir. Güvenin, inancın yazılmış halidir. Gümüş, kil, kağıt ya da likit kristal ekran neye yazılmış olduğu pek de önemli değildir. Maldivlerin deniz kabuklarından Pasifik'teki Yap adasının büyük taş halkalarına kadar her şey para olarak kullanılabilir. Ve görünen o ki bu elektronik çağda hiçbir şey de para yerine geçebilir. Geçtiğimiz elli yılda satın alma gücü düşmüş olsa da bugün kağıt paradan ve hurdadan yapılan bozuk paralardan memnunuz. Ne de olsa ikisi de değer saklamaya yarıyor. Daha da ilginci, göremediğimiz parayla da bir sorunumuz yok. Bugünün elektronik parası işverenimizin bizim hesabımıza, oradan da alışveriş yaptığımız mağazanınkine hiçbir şekilde cisimleşmeden hareket edebiliyor.
Ekonomistlerin para arzı dedikleri şeyi şu anda büyük ölçüde bu sanal para oluşturuyor. Amerikalıların ellerinde tuttukları dolar, M iki olarak tanımlanan parasal ölçütün sadece yüzde on birini oluşturuyor. Bugün paranın elle tutulamaz oluşu belki de onun mahiyetini en iyi açıklayan yönüdür. Yeni dünyayı fethedenlerin anlayamadıkları şey paranın bir inanç meselesi olduğuydu. Bize ödeme yapana inanç, ödemeyi yaptığı parayı basana ya da çek ve havalelerine kefil olan kuruma inanç. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.